Bizlere güvenen, bizlere inanan, yüzümüzü kara çıkarmayıp muhanete muhtaç etmeyen aziz vatandaşlarımıza, gönül ve dava insanlarımıza, bütün teşkilat mensuplarımıza, seçilsin veya seçilmesin her milletvekili adayımıza içtenlikle teşekkür ediyorum. Birlikte çok daha güçlü olduğumuzu özellikle hatırlatmayı bir vazife addediyorum. Kurt dondurucu kışı geçirmiş, fırtınalara direnmiş ve lakin yediği ayazı da hiç unutmamış, unutmayacaktır. Baharı getireceğiz diyenlerin şimdi damı karla kaplanmış, ne Pensilvanya'da ne Kandil'de güneş açmıştır. Direne direne kazanacağız diyenlerin ocağına incir ağacı dikilmiş, zillet çepesi süngü düşürmüştür. Birleşe birleşe kazanacağız diyenler dağıla dağıla sağa sola savrulup gitmiş, C H P'ye yuva yapan siyasetin guguk kuşları seçimlerin hemen ardından taşıyıcısı bedenlerine sırt dönmüştür. Cumhur İttifakı'nın başarısını Pyrrhus zaferi metaforuyla gölgelemeye çalışanlar da çizgili pijamalarını giyip Türkiye'nin yükselişini tırnaklarını yiyerek izlemeye başlamışlardır. İlk kez seçilerek yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alan on sekiz milletvekilimizin yanında tüm milletvekillerimize, aynı zamanda diğer partilerin milletvekillerine ve Cumhurbaşkanlığı kabinesine başarılar diliyorum.